İnsanlarımıza evde oturun diyoruz. Sokağa çıkmayın diyoruz. Peki hiç geliri olmayan yoksul aileler ne yapacaklar? Nasıl yaşayacaklar? Hayatlarını nasıl sürdürecekler? Oturdukları kiralık kerpiç evlerinde nasıl bir hayat onları bekliyor? İşte bunun için liderimiz Kemal Kılıçdaroğlu'nun defalarca söylediği parti programımızda olan aile sigortasının, yani hiç geliri olmayan ailelere aile sigortası derhal çıkartılarak en az aylık iki bin lira verilmesini talep ettik. Bu kabul görmedi. Bunun kabul görmemesi şu anlama geliyor. Evde oturun, aç kalın, hastalığa yakalanmazsanız da yoksulluktan başınıza gelenler sizin için neyse onlarla birlikte yaşayın. Böyle bir şey kabul edilemez. Biz bunu parti politikası olarak söylemiyoruz. Toplumumuzun büyük bir kesimi yüzde on dörtün işsizliğe vardığı bir dönemde bunu acil bir ihtiyaç olarak gündeme getiriyoruz. İki, işçilerin işten çıkarılmalarının önlenmesi gerekiyor. Önerimiz yasal bir karşılık bulmadı ancak Metal İş Sendikası'nın iş yerlerine bir araya gelerek işçilerin işten çıkarılmasını engelleyecek bir karar aldığını öğrendik. Bu sevindirici. Peki bu karar alınmadan üç gün önce Genel Başkanımızın yaptığı hem meslek odalarına hem de sendikalara yaptığı çağrıyı hatırlayalım. Ne dediydi Sayın Kılıçdaroğlu? Demişti ki TOBB'a, meslek odalarına ve sendikalara sesleniyorum. Evet, evde kalalım ama eğer işçiyi çıkartır, maaşsız bırakır, gelirsiz bırakırsanız onların hayatlarıyla oyun oynarsınız. Bunu yapmayın, buna müdahale edin, sendikalarla beraber oturun, işçileri çıkartmayın dedikten üç gün sonra Metal İş bunu gerçekleştirdi. Olabiliyor mu bu? Olabiliyor. Peki diğer sendikalarda bunu yapabilirler mi? Yapabilirler. Meslek odaları ve sendikalara lütfen sesimize kulak verin diyoruz. Doğalgaz, su, elektriği kesilmiş tüm yurttaşların hizmetinin açılması, borçlarının yapılandırılmasını istedik. Dört, çiftçilerin Ziraat Bankası ve kooperatifleri olan borçlarının ertelenmesini istedik. Beş, vatandaşların kredi kartı dahil bankalara olan tüm borçlarının tekrar yapılandırılmasını istedik.
Bu borçlandırmalar yapılandırılırken faiz uygulanmamasını da özellikle söyledik. Böyle zamanlarda hangi kurumların daha ne kadar kar elde edeceği değil, devlet, millet ve bütün kurumlar hem devleti hem milleti ayakta tutacak büyük fedakarlıkları birlikte yapmalıyız. Altı. Kamuda ders verdiği saat başına ücret alan ücretli öğretmenler ve usta öğretmenlere okulların kapalı olduğu dönem boyunca ücret ödenmesini istedik. Yedi. bir Mart otuz Haziran arasında genelgeyle faaliyetleri geçici olarak durdurulan esnaf ve zanaatkarların kira borcunun devlet tarafından ödenmesini istedik. Sekiz. Turizm sektörünün büyük yük olan konaklama vergisi ve turizm payının kaldırılmasını istedik. Hiçbiri kabul görmedi. Şimdi bizi dinleyen vatandaşlarımız ve bazı iktidar mensupları onlara şöyle seslenebilir. İyi de biz bu parayı nereden bulacağız? İyi de bu devleti on sekiz yıl yönetirken har vurup harman savurmayacaktınız. Hazineyi boşaltmayacaktınız. Maliyeyi doğru yönetecektiniz. Doğru insanları göreve getirecektiniz. Türkiye'nin olanaklarını ve birikimlerini yok etmeyecektiniz. Bunları yaptınız. Peki bunları şimdi konuşmanın zamanı mı? Değil. O zaman şimdi milleti korumanın zamanı. Devleti ayakta tutmanın zamanı. Değerli arkadaşlar, bir kere daha ana muhalefet partisinin grup başkan vekili olarak buradan sesleniyorum. Durum ciddi. Bir ölü vakası Sağlık Bakanı tarafından açıklandığı gün test sayısı binle sınırlıydı. Bugünkü test sayısı otuz bin lira kırk bin lira geldiğinde ölü sayısı kırk dört ile açıklanıyor. Vaka sayısı daha da büyüdü. Eğer test sayısını beş yüz bin lira bir milyonlara çıkartırsak gerçek tabloyu o zaman daha net göreceğiz. Gerçek ama şeffaf olması gereken, vatandaşla paylaşılması gereken tablodan bahsediyorum. Sekiz. Kısa çalışma ödeneği işverene değil, çalışanı esas alan önerimiz dikkate alınmadı. Biz kısa çalışma ödeneğini alamayan işçiler, iş yerinin kapalı olduğu dönemde işsizlik sigortası fonundan asgari ücret kadar gelir desteği almasını önerdik. Tam anlamıyla karşılık bulmadı. Dokuz.
Tüm vergi ve sigorta primi borçları ertelenmeli. Bekleyen K D V iadeleri avans olarak ödenmeli dedik. on. Hazine ve Maliye Bakanlığı ile İller Bankası'nca belediyelere yapılan ödemelerin bir yıl süreyle hiçbir kesintiye uğramadan yapılması, ödemelerin sağlanması, belediyelerin borç limitlerinin arttırılmasını istedik. Neden? Belediyelerle ilgili vatandaşla belediye birebir ilişkide. Onlara her türlü hizmeti, sosyal olanakları sağlayan belediyeler. Belediyeler daha önceden milyarlarca lira borçlandırılmış. Borç yükü altında olan belediyelere paran yok, olanakların kısıtlı ama insanlara hizmet et dememiz mümkün değil. Onun için onların imkanlarını genişletmek zorundayız. Bunu millet için yapmak zorundayız. on bir. Kamu özel işbirliği modeline göre yaptırılan şehir hastaneleri için iki bin yirmi yılında yapılması gereken ödemeler bir yıl ertelenmeli. Döviz cinsinden garanti ödeme tutarları sözleşme tarihindeki döviz kurundan hesaplanmalı, Türk lirasına çevrilmek suretiyle devletin zararının önüne geçilmesi sağlanmalıdır. Kabul edildi mi? Edilmedi. Sadece seksen iki milyonun bir avuç insanına eğer fırsat sağlayacak ve bu dönemi atlatacak imkanları sunarsak bu virüsle baş edemeyiz. Bu virüsle baş etmemiz seksen iki milyonu kucaklayacak tedbirleri alarak mümkün olur. Yoksulu düşünerek mümkün olur. Çaresizi düşünerek mümkün olur. Mazlumu ve mağduru düşünerek mümkün olur. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu yaptığı açıklamada defalarca ekonomik ve sosyal konseyin bir an önce toplanmasını söylüyor. Neden? Çünkü bütün taraflar bu konseyin içerisinde. Peki eğer iktidar partisi şöyle diyorsa, e biz bilim kurulunu topluyoruz, bilim kuruluyla görüşüyoruz. Konu sadece sağlık olsaydı koronavirüsün getirdiği, evet bilim kuruluna güveniyoruz, onları dinlemeliyiz, bu toplantılar sürdürülmeli ama işin ekonomik kısmı gerçekten önümüze çıkacak tabloya karşı ekonomik ve sosyal konseyin acilen toplanması gerekiyor. Aradaki fark bu. Bir taraftan milletimizi korurken öteki taraftan da devletimizin bel kemiği olan ekonomimizi güçlü tutmak, doğru yönlendirmek, doğru çalıştırmak gerekiyor.
Koronavirüsle mücadelenin temel dayanağını oluşturan, canları pahasına mücadele veren sağlık çalışanları için özel düzenleme, düzenlemeler yapmamız gerekiyor. Onları korumak, yaşamlarını, ailelerini bir nebze olsun rahatlatmamız gerekiyor. Bu konudaki bütün önerilerimiz tam manasıyla karşılık bulmadı. Halen verilen sözlere rağmen hekimlerimizin çalışma ortamına dahi güvenle gidebilmelerini mümkün görmüyoruz. Türk Tabipler Birliği'nin yetmiş dört ilde, bakın arkadaşlar, bu e, uyarı gerçekten bizim açımızdan önemli. yetmiş dört ilde yürüttüğü ankette çok düşündüğümüz sağlık çalışanlarımızla ilgili nasıl bir sonuç elde etmişler? Anket çalışanlarının yüzde yetmiş sekizi, çalışanların yüzde yetmiş sekizi koruyucu maskeye, yüzde yetmiş dördü siperlik, koruyucu gözlüğe, yüzde yetmiş biri tek kullanımlık önlüğe, yüzde altmışı tıbbi maskeye, yüzde otuz sekizi eldivene ulaşmada sorun yaşıyor. Eğer sağlık çalışanları ayakta kalmazsa, hastalık onlara bulaşırlar, bulaşırsa bu salgının önünü almamız mümkün değil. O yüzden sağlıkla ilgili derhal alımı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Biz kırk bin personel alımının gerçekleşmesi gerektiğini söyledik. İktidar otuz iki bini alacağını açıkladı. Bunun hızla yapılması ve bunlarla da ilgili bu ihtiyaçların derhal giderilmesi gerekiyor. Yaşlı ve riskli grupta olanlar dahi tam mesaide çalışıyorlar. Yaklaşık yarısı hasta olduğu halde çalışmaya devam etmek zorunda. Sağlık çalışanlarımızın bu hakkını ödeyebilmemiz elbette mümkün değil. En temel haklarını sağlayabilmemiz için atmamız gereken adımlar var. Sorumluluğumuzu yerine getirmeliyiz. Biz Türk Ceza Kanunu'nda sağlık çalışanlarına uygulanan şiddet cezasını arttıran bir maddeyi önerdik. Hala kabul görmedi. Hem sağlık çalışanını savunacaksın, hem sağlık çalışanlarını bizimle birlikte alkışlayacaksın. Ama sağlık çalışanlarına eğer birileri şiddet uyguluyorsa bunun karşılık görecek yasayı çıkartmayacaksın. Bu nasıl bir samimiyet, nasıl bir yaklaşım, bunu anlamak mümkün değil.
Askeri hastanelerin tekrar açılmasını önerdik. Kabul edilmedi. Sağlık süresince tüm sağlık çalışanlarına birer maaş prim verilmesini önerdik. Onlar ne yaptılar? Döner sermayeyi en üst tavandan öderiz dediler. Biz bunun yeterli olmadığını, sağlık çalışanlarının bu arada kendi ailelerini geçindirmek, hayatlarını idame ettirmek, sadece akıllarını, kendilerini korumak ve hastalarını iyileştirmek için harcamaları için onlara en büyük desteği vermemiz gerekiyor. Türk Tabipler Birliği ve Eczacılar Birliği de bilim kurulunda yer alsın dedik, kabul görmedi. Koronavirüste temel tehdidi taşıyıcılar olduğunu hepimiz artık biliyoruz. Bu noktada sosyal teması azaltmak, test ve şeffaf bilgilendirmede mücadelede de en önemli ayağı oluşturmaktadır. Sağlık Bakanlığı'nca hasta sayısı, iyileşen vaka sayısı, hayatını kaybeden vaka sayısı, ölüm sayısı monitörize edilmeli ve kısa zamanlı güncellemelerle kamuoyuna duyurulmalıdır. Ülkemizde vaka analiz haritası, tekrar ediyorum, ülkemizdeki vaka analiz haritası derhal hayata geçirilmelidir. Tüm dünya tam zamanlı süreci takip ederken biz gün sonu Sağlık Bakanı'nın açıklamasını, sosyal medya paylaşımını bekliyoruz. Sağlık Bakanı bize ne diyor? Arkadaşlar, bilgiler hemen toparlanıp derlenip bunların nihai bir noktaya getirilip size açıklanması zaman alıyor. Ama tüm dünya öyle yapmıyor. Onlar giriyorlar bilgisayarlarına internet üzerinden kaç tane hasta ne durumda, hangisi ne durumda, hatta hastaları ne durumda bunları dahi takip edebiliyorlar. Hem çok iyi yöneteceğiz diyeceğiz hem de bunlardan geri kalacağız olmuyor. Bir an önce bunu toparlamamız gerekiyor. Biz ilk günden bu yana test sayısının çoğaltılmasını ve seksen bir ilde yapılabilir olmasını söyledik. Hala aynı şeyi söylemeye devam ediyoruz. on beş gün geçti. Dün itibariyle Sağlık Bakanı'nın seksen üç milyonluk Türkiye için açıkladığı test sayısı yirmi yedi bin dokuz yüz altmış dokuz. Az önce söyledim. Bu sayıyı beş yüz bine çıkartın. Sağlık Bakanı'nın gece yarısı yaptığı yayılma ve hastalık kapmanın hangi aşamada olduğunu o zaman gerçek rakamlarıyla görürsünüz. O zaman nasıl bir tedbir alınması Türkiye'de, ne kadar acil bir tedbir alınması gerektiğini o zaman anlarsınız. Bu rakam Güney Kore'nin tek bir günde yaptığı test sayısıdır. Derhal sayıyı arttırmalıyız ve şeffaflaşmalıyız.